Herkese merhaba gençler. Anlatım bozukluğuyla artık son ünitemize girmiş bulunuyoruz. Gençler, anlatım bozukluğunu biz kendi arasında iki ana gruba ayıracağız. Bunların bir tanesi anlamsal anlatım bozukluklarıdır. Bir tanesi ise yapısal, yani dil bilgisel anlatım bozukluklarıdır gençler. Bunların farklı isimleri de var. Onları birazdan göstereceğim. Anlamsal, yani anlama dayalı anlatım bozukluklarında neler var? Gereksiz sözcük kullanımı var, yanlış anlamda sözcük kullanımı var, yanlış yerde sözcük kullanımı var, çelişen sözlerin bir arada kullanılması, mantık hatası, anlam belirsizliği, atasözü ve deyim yanlışlığı gençler, yine bunların hepsi anlamsal anlatım bozukluklarının içerisindedir. Yapısal bozukluklara baktığımızda ise daha çok dil bilgisiyle alakalı bozukluklar olarak karşımızda duruyor. Bunlar nedir? Özne yüklem uyumsuzluğu, çatı uyumsuzluğu, tamlama yanlışlığı, özne nesne eksikliği, tümleç eksikliği, yüklem eksikliği, yani aslında öğe eksikliği gençler, ek eylem eksikliği ve fiilimsi eksikliği olarak karşımıza çıkıyor. Yani eksikliklerin büyük kısmı direkt yapısal bozukluklar olarak karşımızda duruyor. Şimdi anlatım bozukluğu dediğimiz şey aslında Türkçe e, kurallar bakımından az ve öz olmak zorunda. Yani bir konuşma yaptığımızda çok gereksiz sözcük kullanmamalıyız. Yanlış sözcük kullanmamalıyız. Bir sözcük sırf yazılışı diğerine benziyor diye başkasının yerine kullanılmamalı gençler. Bunların hepsini yaptığımızda anlatım bozukluğu yapmış oluruz. Genelde şöyle bir kanı var, işte konuşma dilinde anlatım bozukluğu aranmaz. Evet doğru, aranmaz ama siz ne kadar düzgün konuşursanız o kadar etkileyici bir konuşmaya sahip olursunuz. O kadar da anlatmak istediğiniz şeyi düzgün anlatırsınız gençler. Özellikle yazı dilinde bir şeyler yazdığınızda, telefonda bir şey yazdığınızda mümkün mertebe gençler anlatım bozukluğu yapmamaya çalışmak lazım. Ve Ö S Y M bu konuyla ilgili soru soruyor. Nereden soruyor biliyor musunuz? En fazla böyle günlük hayatta yaptığımız hatalardan bize soru soruluyor. Dolayısıyla bize e, olağan gelen, bize çok normal gelen birçok bozukluk var. Ö S Y M de direkt nokta atışı yaparak onlardan soru sorabiliyor. Son dört beş yıldır anlatım bozukluğunu Ö S Y M sormadı. Yani herhangi bir sınavında sormadı. En son sorduğunda e, iki soru sormuştu gençler. Dolayısıyla bu konu kalktı diye bir konu olamaz. Çünkü var olan bir konu, Ö S Y M her an sorabilir, tetikte olmakta fayda var gençler. Şimdi bakalım. Anlatım bozukluklarını az önce tabloda da gördük. İki ana başlığa ayırmıştık. Bir tanesi dil bilgisel bozukluktu, bir tanesi anlamsal bozukluktu. Gençler bunlara farklı isimler vereceğiz. Bakın bir tanesini biz bağdaşıklığa dayalı anlatım bozuklukları diyeceğiz. Bağdaşıklığa dayalı anlatım bozuklukları demek anlamsal bozukluklardır. Tamam mı? Eğer dil bilgisel bir bozukluk varsa buna da biz bağlaşıklığa dayalı bozukluk diyeceğiz. Aklınıza şöyle kalsın. Bağlaç dediğim şey anlam bilgisinde mi, dil bilgisinde mi? Tabii ki dil bilgisinde değil mi? O zaman bakın bağlaç kısmından bağlaşıklık, yani şu kısmı aklınızda tutarsanız bağlaşıklık, bağlaç.
Dil bilgisiydi bağlaç. O zaman bağlaşıklık da dil bilgisine dayalı bozukluktur diye aklınızda kalabilir. Bu şekilde soru sorulursa işte hangisinde bağdaşıklığa dayalı bozukluk var ya da hangisinde bağlaşıklığa dayalı bozukluk var diye bir şey sorulursa ne olduğunu artık rahat bir şekilde görebiliriz gençler. İlk konu başlığımız anlama dayalı anlatım bozuklukları, yani bağdaşıklığa dayalı anlatım bozuklukları. Bunların zaten tabloda ne olduğunu söylemiştim gençler. Bir daha burada söylemeye gerek yok. Direkt alt başlıklarını işlemeye başlayalım. Öncelikle gereksiz sözcük kullanımı. ÖSYM'nin bugüne kadar en fazla sorduğu sorular buradan gelmiş gençler. Ve burada göreceğiniz örneklerin de yüzde doksan ÖSYM'nin e, sorularında kullandığı cümleler ya da o cümlelere benzeyen cümlelerdir. Aklınızda bulunsun. Birkaç tane örnek böyle aklınızda tutarsanız zaten sürekli aynı şeylerin sorulduğunu görebilirsiniz. Çünkü anlatım bozukluğunu yaparken farkında olmadan yapıyoruz, kolay oluyor. Ama bilinçli olarak anlatım bozukluğu olan cümle yazmak çok zordur. Dolayısıyla sınav kitapları da genelde ÖSYM'nin sorduğu soruları evirip çevirip bir daha size soracaktır. Aklınıza kalsın. Şimdi gereksiz sözcük kullanımı gençler duruluk ilkesine aykırıdır. Türkçe'de aynı anlama gelen sözcükleri bir arada kullanmamalıyız. Kullanırsak biri gereksiz olmuş olacaktır gençler. Buna da biz duruluğa aykırılık diyeceğiz, tamam mı? Mutlu ve mesut bir hayat sürüyordu dediğimizde mutlu ve mesut aynı anlama geliyor. Bu cümleyi e, şöyle çevirebiliriz. Mutlu bir hayat sürüyordu ya da mesut bir hayat sürüyordu. Yani ikisinden birine gerek yok gençler. Eş anlamlı sözcükleri birlikte kullanırsak anlatım bozukluğu. Kitaplığındaki tüm kitaplarının hepsini yere indirdi. Şimdi tüm kitapların hepsi diye bir şey olamaz. Çünkü tüm kitapları indiriyorsa zaten hepsini indiriyordur. O zaman ne yapacağız? Ya tüm kitaplarının ya da hepsini sözcüğünü cümleden çıkaracağız. Bu tamamen bize bağlı. Hangisini istiyorsak. Kitaplığındaki tüm kitapları yere indirdi de diyebilirsiniz. Kitaplığındaki kitapların hepsini yere indirdi de diyebilirsin. Dolayısıyla tüm ya da hepsi sözcüğünden biri gereksiz. Hala okumamış bu güzel ve birbirinden ilginç kitapları henüz. Dediğimizde gençler, bakın burada ee, hala okumadıysa henüz okumamıştır zaten. Yani hala ve henüz sözcükleri eş anlamlı sözcüklerdir. Birine gerek yok. Bakın ne yapmışım? Henüz sözcüğünü cümleden çıkararak daha düzgün hale getirmişim. Sen de çok yoruldun. Biraz dinlenip istirahat etmen gerekiyor. Bakın istirahat etmek zaten dinlenmek demek. Dinlenip istirahat edilmez. İstirahat etme zaten dinlenmiş anlamına geliyor. O zaman cümleyi nasıl çeviriyoruz? Sen de çok yoruldun. Biraz dinlenmen gerekiyor. Bakın ne yaptım? İstirahatı cümleden çıkardım. İnsanlar çağdan çağa göre bazı değişimler yaşamıştır elbette dediğimizde gençler, E A eki cümleye zaten göre anlamı katabiliyor. Çağdan çağa, yani şu dendan E A ekleri bazen cümleye bu göre anlamı katabiliyor. Göre sözcüğünü çok gereksiz kullanabiliyoruz. Cümleyi nasıl düzeltiyoruz? İnsanlar çağdan çağa bazı değişimler yaşamıştır elbet. Çağdan çağa göre diye bir şey olmaz gençler. Dolayısıyla buradaki göre sözcüğü gereksizdir. Seni buraya çağırmamdaki amaç senin çok iyi bir öğrenci olduğun içindir. Bakın amaç ve içindir diye bir şey olmaz. Tamam mı? Bunu şöyle çevireceğiz. Seni buraya çağırmamdaki amaç senin çok iyi bir öğrenci olmandır. Olduğun içindir diyemez. Dolayısıyla bu içindir sözcüğü burada direkt gereksiz olmuş oluyor. Peki yanlış anlamda sözcük kullanımı nasıl oluyor? <clears throat> Gençler, yanlış anlamda sözcük kullanımı genelde yazımı birbirine benzeyen sözcüklerin bir arada kullanılmasıyla alakalı. Ya da işte birinin başkasının yerine kullanılması. Tamam mı? Birbirinin yerine e, yanlışlıkla sözcük kullanıyorsak direkt bu gruba girecektir. Yanlış anlamda sözcük kullanımı açıklık ilkesine aykırıdır. Çünkü cümlede ne demek istediğini anlamayız. Cümle açık değilse, yani verilen mesaj tek bir ileti değilse, birden fazla anlam içeriyorsa açıklığa aykırı olmuş oluyor gençler. Hemen örneklere bakalım. Bu kitapların fiyatı oldukça ucuzdu. Gençler, fiyat ucuz olamaz. Fiyat dediğimiz şey ya düşüktür ya yüksektir. Tamam mı? Yani aa, bunun fiyatı çok pahalı, bunun fiyatı çok ucuz dememelisiniz. Dolayısıyla fiyat ucuz olamaz. Cümleyi şöyle düzeltiyoruz. Bu kitapların fiyatı oldukça düşüktü. Bak bu oldu işte. Evin bahçesine yeni meşe fidanları ekmeye karar verdi. Gençler, fidan ekemezsiniz. Fidan dikilir. Dolayısıyla şöyle yapacağız. Evin bahçesine yeni meşe fidanları dikmeye karar verdik. Yani dikmek olması lazım, ekmek değil. Hiçbir dersi kaçırmaması ve düzenli çalışması yüksek bir puan almasına neden oldu gençler. Neden olmak kötü bir şeydir. Dolayısıyla burada yüksek bir puan almışsa neden oldu denmez. Sağladı denmesi lazım. Yani hiçbir dersi kaçırmaması ve düzenli çalışması yüksek bir puan almasını sağladı dememiz gerekiyor. Bakın, sağladı ile neden olduğu birbirinin yerine kullanarak yanlış anlamda sözcük kullandık. Bu güzelim kütüphaneyi bin dokuz yüz doksan beş tarihinde seninle birlikte kurmuştuk gençler. bin dokuz yüz doksan beş bir tarih değildir. Tarih dediğimiz şey gün, ay ve yıldan oluşan öbektir. Dolayısıyla sen burada sadece yılı kullandın. O zaman tarihle yılı karıştırmışsın. Cümleyi şöyle düzelteceğiz. Bu güzelim kütüphaneyi bin dokuz yüz doksan beş yılında seninle birlikte kurmuştuk diye düzeltmemiz lazım. Bu olayın sonucunda hiçbir ceza almadığı yerinde, bakın burada eksel bir hata bile olabiliyor ekten dolayı. Bu olayın sonunda hiçbir ceza almadı dememiz lazım. Çünkü sonucuyla son farklı şeylerdir. O zaman ne yaptık? Son sözcüğü sonuç sözcüğüne benziyor diye, sırf yazımı benziyor diye birbirinin yerine başka sözcükler kullandık ve yanlış anlamda sözcük kullanımı olmuş oldu gençler. Peki yanlış yerde sözcük kullanımı nasıl olacak? Yanlış yerde sözcük kullanımı genelde söz dizimi hatasıdır. Yani sen söz dizimi yaparken kelimelerin Türkçe kuralları normalde işte özne başta, arada diğer öğeler, yüklem sondadır. Buna uymadığında bazen anlatım bozukluğu olabiliyor. Genelde gençler zarfların sıfat, sıfatların ise zarf olarak kullanılmasıyla ortaya çıkan bir e, hatadır. Yani bir zarfı sen zarf olarak kullanırsın, sıfat olarak değil. Sıfatı da sıfat olarak kullanman lazım, zarf olarak değil. Eğer bunları karıştırırsan sözcüğün yanlış yerde kullanımı ortaya çıkmış olacak. Ve unutma diyoruz, bu tarz anlatım bozuklukları açıklık ilkesine aykırıdır. Niye? Çünkü anlam belirsiz olmuş oluyor. Tamam mı? Fırsat buldukça tatilden dönen arkadaşımı ziyaret ederim. Şimdi burada bir problem var. Fırsat buldukça ziyaret mi ediyorsun? Yoksa fırsat buldukça tatilden dönüyor. Yani arkadaşın mı fırsat buldukça tatilden dönüyor? Sen mi fırsat buldukça o dönen arkadaşını ziyaret ediyorsun? Dolayısıyla bakın burada şu fırsat buldukça kısmı iki cümleye de uyuyor. Anlam belirsiz oluyor. Sanki benim arkadaşım tatildedir. Çok fırsatı olmuyor ama fırsat buldukça dönüyor. Ben de onu ziyaret ediyorum. Hayır, böyle bir şey yok. Asıl burada anlatmak istediği şey şu. Benim arkadaşım tatilde, Döndü. Ben fırsat buldukça onu ziyaret ediyorum. Yani burada gençler fırsat buldukça sözcüğü yanlış yerde kullanılmış. Bakın nasıl düzeltmişim. Tatilden dönen arkadaşımı fırsat buldukça ziyaret ederim. Şimdi sen burada hocam fırsat buldukça dönen diyebilir misin? Hayır. Bakın ne yaptık? Cümleyi düzelttik. Diğerine bakalım. Eşimle bugünlerde sık sık tanıştığımız yere gideriz. Şimdi bak yine bir problem var. Sık sık tanışıyor musunuz? Sık sık gidiyor musunuz? Problem değil mi? Yani sanki eşimle bugünlerde e, sık sık tanışıyoruz ve bir yerlere gidiyoruz. Hayır, bu cümleyi şöyle düzeltmemiz lazım. Şu sık sık sözcüğü gençler e, şuraya gelecek. Bak nasıl düzelttik? Eşimle bugünlerde tanıştığımız yere sık sık gideriz. Cümle daha net oldu. Daha güzel oldu. Sınıftan çıkan Asaf Hoca çok pis başım ağrıyor diye feryat etti. Şimdi gençler hemen şunu sormam lazım. Çok pis baş. Niye insanın kaç tane başı var? Değil mi? Bak burada ne yaptı? Çok sözcüğü başın çok olduğunu mu söyledi? Çok ağrıdığını mı söyledi? Yoksa çok pis olduğunu mu söyledi? Problem. Hatta pis sözcüğü de başın pis olduğunu da söylüyor olabilir. O zaman bunu nasıl düzelteceğiz? Sınıftan çıkan Asaf Hoca başım çok pis ağrıyor dedi. O zaman burada ağrı çok ve pis yani fena, fazla anlamında kullanılmış gençler. Bu şekilde düzeltmemiz lazım. Yine önemli bir anlatım bozukluğu. Peki anlamca çelişen sözlerin kullanımı nasıl olacak? Genelde kolay oluyor gençler. Burada şunu söyleyeceğiz. Kesinlik anlamı taşıyan sözcük ile ihtimal anlamı taşıyan sözcüğü aynı cümlede kullanırsan anlamca çelişen sözcük kullanmış oluyorsun. Genelde gençler eminim, mutlaka, kesinlikle, elbette, tam ola, tam gibi sözcükler kesinlik bildirirken olmalı, olabilir, aşağı yukarı gibi sözcükler ihtimal bildiriyor. Bunları aynı cümlede kullanmamaya çalışacağız. Dün konuştuklarınızı, konuştuklarımızı elbette o da duymuş olabilir. Hem elbette hem de olabilir diyemezsiniz. Bunu şöyle düzeltiyoruz. Dün konuştuklarımızı o da duymuş olabilir. Ya da dün konuştuklarımızı elbette o da duydu ya da duymuştur gibi bir kullanım yapabiliriz. Kardeşinin kulağına yüksek sesle bir şeyler fısıldadı dediğimizde gençler, fısıldamak yüksek sesle olabilir mi? Hayır. Fısıldamak kısık sesle yapılır. O zaman senin burada yüksek ses deyip sonra fısıldadı demen birbirine zıt olan, birbiriyle çelişen sözleri kullanmandır. Yani her zaman ihtimal ve olasılık olarak düşünmeyin. Bu şekilde de karşımıza çıkabilir. Kardeşinin kulağına bir şeyler fısıldadı dememiz yetiyor. Siz de tahtadakileri yavaşça yazıverin. Gençler yavaşça yazı verin birbirine zıttır. Niye biliyor musunuz? Yazı verin tezliktir. Yani hızlı demek. E yavaşça da yavaş demek. Hem yavaşça hem de hızlı yazın demiş oluyorsun. Bu da hatadır. Bunu şöyle yapacağız. Siz de tahtadakileri yazı verin. Direkt bu şekilde düzeltmemiz lazım. Geldik bir de mantık ya da sıralama hatasına. Bu iki başlık olarak da karşımıza çıkabiliyor gençler. Diyoruz ki bazı cümlelerde mantık hatasının bulunması ve ifade bozukluklarını cümlenin anlatımını bozuyor. Peki nasıl bozuyor? Kullanılan ifadelerde bir tutarlılık olmalı gençler. Eğer tutarlılık olmazsa direkt anlatım bozukluğu olacaktır. İfadelerimiz mantıklı olmalıdır. Bazen mantık dışı ifadeler kullanabiliyoruz. Bunlar da yine mantık hatasına girecektir. Hemen e, Örnek cümlelere bakalım. Bırakın bayramda telefon etmeyi, yanıma gelip elimi bile öpmedi. Şimdi gençler şunu söyleyeyim. Sıralama yani mantık hatasında aslında bir önem sıralaması yapmamız lazım. Tamam mı? Önem derecesine e, dikkat etmemiz lazım. Şimdi şunu soracağım size. Bayramda beni araması mı daha basit? Ta işte hangi ildeyse oradan kalkıp yanıma gelmesi mi daha basit? Ki ben de şu an bir anlatım bozukluğu yaptım. Bakın telefon etmesi daha basit değil mi? O zaman şöyle yapmamız lazım. Basit olanı sona almamız lazım, zor olanı başa almamız lazım. Yani cümleyi şöyle çevireceğiz. Bırakın yanıma gelip elimi öpmeyi, telefon bile etmedi. Yani o en basit şeyi bile yapmadı. Tamam mı? Ama siz bunun yerini değiştirmiş olursanız <clears throat> sanki telefon etmek çok zormuş da yanıma gelip elimi öpmesi çok daha basitmiş gibi anlaşılır ama bu da mantığa sığmaz. Mantık hatasıdır gençler, sıralama hatasıdır. Bak ne yaptım? Yer değişikliği yaptım. Dolayısıyla sırasını düzelttim, sıralama hatası olmuş oldu. Değil bir satır, bir paragraf, hatta bir kitap bile okumadı. Şimdi burada da yine bir mantık hatası var. Yine önem derecesine bakacağız. Kitap okumak mı daha basit, bir satır okumak mı daha basit? Tabii ki bir satır okumak daha basit değil mi? O zaman yer değiştireceğiz gençler. Bu cümlede şu an sanki bir satır ve bir paragraf okumak zor ama bir kitabı okumak daha basitmiş gibi anlaşılır. Siz anlamıyorsanız bile öyle bir anlamı var gençler. Çünkü günlük hayatta biz bu hatayı çok yapıyoruz. Cümleyi şöyle değiştiriyoruz. Değil bir kitap, bir paragraf, hatta bir satır bile okumadı. Bak ne yaptım? Zor olanı başa, ondan daha kolay olanı buraya, en basit olanı en sona aldım. Yine sıralamayı düzeltmiş oldum. Yiyecek bir lokma ekmeğimiz, hatta yemeğimiz bile kalmamıştı. Şimdi burada ekmeğin olmaması mı daha, e, yani şöyle, ekmeği bulmak mı daha basit, yemeği bulmak mı? Ekmeği bulmak daha basit. Basiti sona al. Hemen değiştireceğiz. Yiyecek yemeğimiz, hatta bir lokma ekmeğimiz bile kalmamıştı. Bakın yemek, hatta ekmek bile yok deyip ekmeği en sona atmamız lazım. <clears throat> Beyin zarı iltihapları iyi tedavi edilmezse ölüme, hatta sara nöbetine yol açabilir. Şimdi bir problem var yine burada. Sanki ölüm basit de yani sara nöbetine yakalanması daha ağırmış gibi. Hayır gençler, burada yer değiştireceğiz çünkü ölürse sara nöbeti geçiremez ki zaten. Yani geçirmesinin bir anlamı kalmaz. Yer değişikliği yapacağız gençler. Diyoruz ki beyin zarı iltihapları iyi tedavi edilmezse sara nöbetine, hatta ölüme bile yol açabilir. Ölüme en son almış olacağız diyoruz. Ve geldik bir de anlam belirsizliğine. Anlam belirsizliği kendi içinde çok farklı başlıklarda karşımıza çıkıyor gençler. Onlara hemen bakacağız. Ee, noktalama eksikliğinden kaynaklı bir belirsizlik de olabiliyor. Şahıs zamiri yani sen ve on sözcüklerinin eksik kullanımıyla da yine karşımıza çıkabiliyor. Bu iki başlık şeklinde karşımıza çıkacak. Örneklere bakalım hemen. Yaşlı ağaca dayanmış uyumaya çalışıyordu dediğimizde başka biri yaşlı bir ağaca mı dayanıp uyumaya çalışıyor, yoksa yaşlı biri ağaca mı dayanıp uyumaya çalışıyor? Burada iki anlam var. O zaman nasıl düzelteceğiz? Ya cümlenin başına işte Ali yaşlı ağaca dayanmış uyumaya çalışıyor diye bir özne getireceğiz. Ya da yaşlı dedikten sonra gençler noktalı virgül getirerek bu cümleyle özneyi ayıracağız. Bakın ne yaptım? Yaşlı ağaca dayanmış uyumaya çalışıyor dediğimizde yaşlı biri ağaca dayanıp uyumaya çalışıyor diye daha net bir anlam ortaya çıkmış oldu gençler.
O çocuğu çok, yani virgül varmış gibi okudum. O çocuğu çok sever. Şimdi burada kim kimi seviyor? Başka biri o çocuğu mu seviyor? Yoksa o çocuğu mu seviyor? Anlam belirsizliği var. Ne yapacağız? İki şekilde de düzeltebiliriz. Yani burada Ali o çocuğu seviyor da diyebiliriz özne getirerek ya da o virgül, bakın virgül getirdim, çocuğu çok sever dediğimizde o sözcüğünü bir özne olarak kullanmış olacağız ve daha net bir anlam kazanacağız. Peki şahıs zamiri eksikliği nasıl oluyor gençler? Bunun da mantığı şu. Herhangi bir cümle kendi, yani cümlenin başına biz kendimiz senin ya da onun sözcüğünü, yani bu iki sözcüğü de getirebiliyorsak orada bir anlam belirsizliği vardır. Hemen örneğe bakalım. Kazanacağını biliyorduk. Şimdi problem şu. Kimin kazanacağını biliyorduk? Senin kazanacağını mı biliyorduk? Onun kazanacağını mı biliyorduk? İkisi de oluyor. O zaman burada kimin kazandığını bildiğimizi bil, e, belli etmemişiz. Yani belirsiz. Cümleyi nasıl yapacağız? Ya senin ya da onun diye kesinlikle yazıp ya, e, bu şekilde göstermemiz lazım. Senin kazanacağını biliyorduk dediğimizde evet kimin kazanacağını biliyorduk? Senin. Daha net oldu. Tamam mı? Senin ve onun zamirlerinden herhangi birini getirdiğimizde belirsizlik ortadan kalktığı için sadece birini kullanmamız lazım. İkisi aynı anda kullanılırsa yine anlatım bozukluğu olacak gençler. Bir de deyim atasözü yanlışlığına bakacağız. Deyim ve atasözü yanlışlığı bence biraz zor. Zor olmasının sebebi de şu. Sizin daha önce duymadığınız bir deyim ya da bir atasözü karşınıza çıkarsa daha önce duymadığınız için doğrusunun ne olduğunu da bilememiş olursunuz. Dolayısıyla bunu düzeltemezsiniz gençler. Burada da zaten buna benzer örnekler var. Diyeceğiz ki deyimin atasözünü değiştiremiyoruz. Eğer değiştirirsek anlatım bozukluğu olmuş olacak. Mesela sevinçten etekleri tutuşmuştu diyemezsiniz. Niye? Çünkü sevinçten etek tutuşmaz. Etek tutuşmak telaşlanmaktır. O zaman biri seviniyorsa ve sen bu atasözünü kullanmak istiyorsan ne yapacaksın? Sevinçten etekleri zil çalıyor diye kullanmak zorundasın. Yani tutuşmayla zil çalıyoru değiştirirsen bakın bozuk oldu. Öğleyin yediğimiz yemekler yağlıydı, midemizi bunalttı. <clears throat> Keşke yemeseydik onları gençler. Bunalttı sözcüğü burada yanlış oldu. Çünkü mide bunaltması diye bir şey olmaz. Bunun doğrusu mide bulanmasıdır. Bunaltmak başka, bulanmak başkadır. Dikkat edin. Göze batınca ödüllendirildi. Göze batınca niye ödül verilsin? Cezalandırılır. Çünkü göze batmak iyi bir şey değil. O zaman şöyle yapmamız lazım. Göze girince ödüllendirildi. Tamam mı? Süt devirmiş kediye dönmüş. İşte bak bu çok zordu mesela. Süt devirmiş kediye dönmüş. Şimdi burada ben bunun doğrusunu bilmezsem ne olduğunu bilemem. O zaman şöyle yapıyoruz. Hemen doğrusunu gösterdik. Süt devirmiş değil de süt dökmüş kediye dönmüş dediğimizde bakın devirmiş yerine dökmüş sözcüğü geldi. Direkt cümleyi düzeltmiş olduk. Şimdi yan oturup doğru konuşalım diye bir atasözü deyim yoktur gençler. Bu yan sözcüğü burada yanlış olmuş. Doğrusu şu. Şimdi eğri oturup doğru konuşalım diye düzeltilmesi gerekiyor. Ve gençler anlatım bozukluğunun ilk videosunu bitirmiş olduk. Son videomuzda birazdan görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın.